Oyunlu günler.
Oyunlu Günler. Merhaba arkadaşlar, biz pikniğe gidiyoruz. Beste merhaba de, el salla. <laughs> Sırada Bade de burada. Burada Bade de <laughs> saklandı. Atlas da uyudu burada. Beste. <laughs> Bade de burada. Öyle gidiyoruz. Her yer yemyeşil.
Amanın baş mamadan. Arkadaşlar biz nerede uyuyoruz?
Biz pikniğe gidiyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Oy.
Ne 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 ne. Anne kamerada e, gökyüzü masmavi.
Evet. Evet, şimdi Köprülü Kanyon'a geldik. Böyle değişik bir yerdeyiz. Neden korkuyorsun? <laughs> Böyle dar bir köprüden geçiyoruz şimdi. Allah. Aha.
<laughs>
Evet.
Buradan da araba geldi.
Anne ben denizteyim.
Ne?
De, denizteyim.
Şuraya girdik. İlk ve son gelişimiz. <laughs> Böyle değişik bir yerdeyiz. Bakın şurada manzara. Şöyle gözüküyor mu? Allah, telefondan <laughs> korktum. Durup çekmek istiyorum ama göremediğim için. Bakın sonra bakarız.
Babam, babam, babam.
Heh. Evet. Şimdi şöyle. Allah.
Arkadaşlar ben babamı çok seviyorum.
<laughs> Duydunuz mu arkadaşlar? İlanı aşkta bulundu Beste'de. Babasına. Evet.
<laughs> Bade korktu.
Şimdi gerçekten <laughs> Bade korktu.
Ay be kızım hiçbir şey olmayacak.
Köp Evet, köprüden geçtik.
Zor atlat.
Kim kornaya bastı?
Oo kız elin buz gibi oldu ya senin.
Korkudan mı?
Abo.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şurada bak, durup bakabilme şansı var.
Dur şimdi.
Nereye gideceğiz?
Bilmiyorum ki. Şöyle çekse.
Aşağı indim demedim adam. Sergi Antalya.
Evet. Gel.
Ama, ama, ama,
Geldik ya da gelmedik diyemiyorum.
Allah anne.
<laughs> Ama çok değişik yerlerden geçtik.
Girip inelim kız bize.
Dur şimdi. Şimdi ben, ben
Ben inmem.
Şunu çok merak ettim orayı aşağıya.
çektim orayı. Çektim. Bade korktu. Bak Bade'nin rengi attı.
Baden elleri buz gibi.
<laughs> Bade gerçekten korktun mu? Ama çok değişik yoldan geçtik. Yani ilk defa böyle bir yerden geçtim.
Çok enteresandı.
Anne nereye geldik?
Allah'ım benim kulağım var.
Şimdi vallahi bilmiyorum.
Abla.
Böyle güzel bir yer. Atlas buraya bak Atlas. Atlas. Aa, Atlas da buradaymış.
Ateş ben seni
Diyoruz. Bakalım nereye gidiyoruz bilinmiyor, bilemiyoruz şu an.
Bade. Korkma yeter.
<laughs> Aslında klimayı kapatıp şey yapsak daha iyi olur.
Olur.
Ama yolu
Açılmıyor ki.
yolu çok güzel. Gidiyoruz bak.
Açılmıyor mu sen orası?
güzel.
Aa.
Ay aşkım önüne bak sen aşkım.
Yolu hiç güzel.
Önüne bak.
Açılmıyor mu şu an?
Ha şimdi işte.
Hah. Evet. Yavaş yavaş dar gelen yol.
Sen aç bana. Seninkini seviyorum.
Az önce acayip yerlerden geçtik ha.
Oo bak bak bak.
Aha bak şurada açtı.
Orada piknik alanları var yani aşağıda. Aa, hem de çok güzel ama kalabalık. Oo bayağı da insan varmış ya.
İleride var mı biraz acaba?
Buradan döneceksin bence. İçeriye gireceksin buradan. Dur dikkat et. Biraz geri gel bence.
Anne elime bir dokunur musun?
Annem çok mu korktun? Badenin elleri. Buz gibi olmuş elleri. Evet, geldik şimdi.
Beni, benim de.
Oh evet, piknik alanı girişi diyor.
Benim de.
Bu tarafmış. Şuradan da su akıyor bakın. Şurada
Bakın soğuk
Ne?
ileride oy.
sandalyeleri koymuşlar şimdi.
Orada da ben bu onu yüzmek yok diyor.
Şurada sular akıyor. Oy Bese otur. Hadi bakalım. Yüzmek. Evet yani tehlikeli olduğu için anneciğim. Ayaklarımızı sokabiliriz ama yüzemeyiz. Arkadaşlar şimdi geldik. Böyle bir yerdeyiz.
Anne oradan insan ya.
Şimdi yer bulmaya çalışıyoruz kendimize.
O, oradan insan ya.
İneyim mi buradan?
Hı.
İni Aa, ayağım kayar diye korkuyorum Beste. Yavaş yine. Bade seni ben alayım mı? Ya ayağın kayarsa düşersiniz bak. Şöyle bir yermiş. Oo. Şimdi de şöyle bir yerden geçiyoruz.
Güzel de.
Gözüküyor mu bilemiyorum şu an. Kendimi de göremiyorum. Aa, çok güzel fotoğraf çekiniyorlar.
Ormana doğru açılıyor.
Orada çok güzel fotoğraf çekiniyorlardı. Arkadaşlar biz şimdi bir yere geldik böyle. Ayağımızı soktuk.
Oy, oy, anne,
Ama su buz gibi, çivi gibi. Çok soğuk, dondu.
öldürük, anne, da da da.
Bakın ama ne kadar güzel bir yerdeyiz. Bese dur dur.
Beste şurada girersin kızım. Burası çok şey.
Burası tehlikeli. Buradan akar gider böyle.
Efendim.
Çok tehlikeli burası.
Atlas'ın ayağı değdi ağlar.
Ağlar ağlar. Çok kötü. Yani dayanılacak gibi değil.
İnşallah dayandı.
Bakın.
Anne.
Oo.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Yerimizi bulduk. Böyle örtümüzü serdik. Şöyle güzel bir yerdeyiz. Orada da mangalımız yanıyor. Yanacak. Ateş Beste de bak, Beste de burada. Çok soğuk, çivi gibi bir su var. Buz gibi. Beste el salla. El salla el. Şöyle göstereyim size. Burası Köprülü Kanyon olarak geçiyormuş. Ben ilk defa geldim. Daha önce geldim mi hiç hatırlamıyorum. İlk defa geldim. Ee...
Ay çok güzeliz Elçin.
<laughs> Fotoğraf çekindik.
Şöyle göster. <laughs> Blurlaştırdım.
Beste kalkma anne. Atlas da burada. Şimdi burada oturacağız, yemek yiyeceğiz, mangalımızı yiyeceğiz. Yavaş Beste, düşersin. Sonra gideceğiz ama burada çok arı var, çok sinek var. Uçuş uçuş Allah'ım dibimizde. Kara sinek mi? Kara sinek olsun da arı olmasın. Evet. Şöyle bu şurası da kanyona doğru böyle açılıyor.
Pişmiş soğan istiyor musun?
Evet, Beste seviyor.
Ver oradan soğan ver.
Tamam, veriyoruz. Biraz sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <laughs> Bade suya girdi. Yakınlaştıralım şöyle bakın. Beste de burada ekmek yiyor. Ekmek yiyor.
Ekmek mi yiyorsun?
Bade nerede? Size etrafı göstereyim. Böyle. Yavaş yavaş göstereyim ki kesinti olmasın. Şöyle. Şöyle kocaman bir ağacın altına oturduk. Böyle bu böyle bir yere oturduk. Hop. Ne? Atlas da burada kucağımda. Atlas. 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 Evet arkadaşlar, bizim pikniğimiz bitti. Şimdi eve dönüyoruz. Pikniğimizi yaptık. Şöyle etrafı da göstereyim. Böyle.
Arkadaşlar benim artık.
Neredesin Bade? <laughs> Bay bay. Abone olmayı unutmayın.
Ram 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 ram.
Abone mi?
Görüşürüz. Aa, şurası neymiş böyle bakın. Aa, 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 ne güzel bir yermiş orası.
Aa, aa bar falan da var. Orası otel bence.
Görüşürüz.